Değerli dostlarım, bu programımızda tarihte meşhur olan zalimlerden Firavun'u tanıtmaya çalışacağım. İnsanlık tarihindeki en büyük zalimlerden birisi de Firavun'dur. Firavun Mısır hükümdarlarının genel adı ise de bizim burada bahsedeceğimiz meşhur zalim, milattan önce bin iki yüz yıllarında Hazreti Musa aleyhisselam zamanında yaşamış olan ve Kur'an'da bahsi geçendir. Eski devirlerde büyük devletlerin idarecileri belli ünvanlarla anılırdı. Mesela Mısırlıların idarecilerine Firavun, İranlılarınkine Kisra, Bizanslıların idarecilerine Kayser, Habeşlilerinkine Necaşi, Yemenlilerinkine Zülkarneyn, Kenanilerinkine Nemrut denilirdi. Zalimlerin zalimi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın Mısır'daki azizliği esnasında hükümdar olan zat Hazreti Yusuf'a iman etmiş, tevhid akidesini kabullenmişti. Hazreti Yusuf'tan sonra hükümdar olan Akhenaton da tevhid inancındaydı. Bu hükümdarlardan sonra iş başına gelen idareciler tekrar eski devirlerdeki çok tanrılı sapık inancı benimsemişlerdi. Bu müşrik sistemde yüzlerce ilah vardı. Hazreti Musa'nın aleyhisselam kendisini hak dine davet edeceği Firavun, bir rivayete göre ismi ikinci Amnofis'tir yahut ikinci Ramses'tir. Kendisinin en büyük Rab olduğunu söylüyordu. Herkes yüzlerce putlara, güneşe, aya, yıldızlara, ineğe tapabilirdi. Ama herkes için en büyük ilahın kendisi olduğunu kabullenmeliydi. Aksi takdirde kelleleri gidebilirdi. Bu Firavun kan dökmekten, zulmetmekten lezzet alıyordu. Bütün halk onun köleleri durumundaydı. İsrailoğulları ise insan bile kabul edilmiyordu. Hazreti İshak'ın aleyhisselam oğlu olan Hazreti Yakup'un lakabı İsrail idi. Hazreti Yakup'un on iki oğlu vardı. Bunlardan biri olan Hazreti Yusuf aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de de nakledildiği üzere maceralı bir hayattan sonra Mısır'da Aziz, yani bugünün başbakanı, hem de bütün ekonomiden mesul, hükümdarların birinci yardımcısı, hükümdar gibi yetkisi olan birisi olduktan sonra diğer kardeşlerini de Kenan mevkiinden Mısır'a getirmişti. İşte Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın bu on iki oğlunun soyundan gelenlere İsrail oğulları manasında Beni İsrail denilir. İsrail oğulları tevhid akidesini kabullenen hükümdarlar zamanında Hür ve serbest bir hayat yaşarken müşrik ve putperest idareciler zamanında horlanmışlardı. Hele ikinci Ramses zamanında İsrailoğulları çok kötü şartlarda yaşar olmuşlardı. Hiçbir hakları ve hürriyetleri yoktu. Köle durumundaydılar. Çok ağır şartlarda amele olarak çalışıyor, devamlı horlanıyor, hakarete maruz kalıyorlardı. İsrailoğulları bu kötü hayattan kurtulmak için defalarca teşebbüse geçmişlerse de başarılı olamamışlardı. Firavun astığı astığı, kestiği kestik bir şekilde yaşarken bir gün gördüğü bir rüya ile keyfi kaçtı. Rüyasında Beytül Makdis tarafından gelen bir ateşin Kıptileri tamamen yakıp kül ettiği halde İsrailoğullarına dokunmadığını görmüştü. Rüyasını kahinlerine anlatınca kahinler rüyayı şu şekilde yorumladılar. İsrailoğullarından bir erkek çocuk dünyaya gelecek, senin saltanatını yıkacak ve helak olmana sebep olacak. Firavun bu yorum üzerine derhal harekete geçti. İsrailoğullarından yeni doğan bütün erkek çocukları öldürtecekti. Bu kararını derhal tatbikat safhasına koydu. Firavun'un casusları İsrailoğullarından hamile kadınları ihbar ediyor. Firavun'un askerleri yeni doğum yapılan evleri basıyor, erkek bebekleri hemen oracıkta ailesinin gözü önünde öldürüyorlardı. İsrailoğullarının elleri kolları bağlıydı. Bu vahşet tablosunu içleri kan ağlayarak seyrediyorlardı. İşte bu şekilde çocuk katliamları devam ederken, İsrailoğullarından İmran ismindeki bir zatın nur topu gibi bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Annesinin hamileliğini en iyi yakınları bile bilmiyordu. İlk bakışta hamile değilmiş gibi gözükmüştü. Cenab-ı Hak bu nurlu yavruyu muhafaza etmişti. Musa ismi verilen bu çocuk çok sevimliydi. Anne her gün büyük bir şefkatle onu bağrına basıyordu. Ancak günün her dakikasını büyük bir endişe içerisinde geçiriyordu. Bir tıkırtı olsa acaba Firavun'un askerleri mi geldi diye derhal çocuğu evin kuytu bir köşesine saklıyordu. Ya Firavun'un adamları geldiğinde çocuk ağlayacak olsa ne yapardı? Değerli dostlarım, bu çocuk Hazreti Musa idi. Cenab-ı Hak annesine şöyle ilham etmişti. Kasas suresinin yedinci ayeti ve Taha suresinin otuz sekiz otuz dokuzuncu ayetlerinde sen Musa'yı emzir. Komşuların onun sesini duyup haber vermelerinden korktuğun zaman onu denize bırak ve boğulmasından da korkma. Senden ayrılmasından da mahzun olma. Biz onu mutlaka sana iade edeceğiz ve sen ona emzikçi olacaksın. Ayrıca biz onu Mısır ve Şam diyarına gönderilen Resuller zümresinden kılacağız. Evet değerli dostlarım, Hazreti Musa'nın annesi üç aylık yavrusunu iyice emzirdikten sonra sağlam bir sandığın içerisine yerleştirdi ve Nil nehrine bıraktı.
Kızı Hazreti Musa'nın ablası Meryem'e de sandığı takip etmesini tembihledi. Akıntı sandığı Firavun'un sarayının önüne getirmişti. O sırada Firavun'un hanımı olan ve daha sonra Hazreti Musa'ya iman ettiği için Firavun tarafından öldürülecek olan Asiye Hanım sarayın bahçesinde bulunuyordu. Akıntının getirdiği sandığı gördü, adamlarına sandığı kendisine getirmelerini emretti. Sandığı açtığında içerisindeki sevimli mi sevimli haliyle Hazreti Musa'yı gördü. Görür görmez bu bebeğe derin bir sevgi duydu. Kocası Firavun'a şöyle dedi: Benim ve senin gözümüz aydın olsun, bu masumu sakın öldürmeyin. Bu çocuk alelade birine benzemiyor. Olur ya, bize menfaati dokunur veya bakarsın onu evlat ediniriz. Böylece Asiye Hanım Firavun'un bebeği öldürmesine mani olmuştu. Hafız hakiki olan, hakiki koruyucu olan Cenab-ı Hak işte bu şekilde peygamberini Firavun'un sarayında büyütmeyi murad etmişti. Değerli dostlarım, Hazreti Musa sarayda büyüyecek, daha sonra uzun maceralardan sonra Medyen'e gidecek, Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın kızı ile evlenecek, hanımı ve çocukları ile birlikte Mısır'a dönerken Tur Dağı'nın yakınındaki Mukaddes Tuva Vadisi'nde ilahi hitaba muhatap olacak ve peygamberlikle vazifelendirilecekti. O sırada Mısır'da sihir revaçtaydı. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya iki mucize ihsan etti. Bunlardan biri asanın ejderha oluşu, diğeri Hazreti Musa'nın elini koynuna soktuktan sonra parlak, nurlu bir şekilde görünüşü idi. Cenab-ı Hak Kasas suresinin otuz bir otuz ikinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. Ya Musa, gerek asa gerekse yedi beyza mucizesi sana büyük alametlerimizden bazısını gösterelim diyedir. Sen şimdi şu iki mucize ile doğru Firavun'a git ve onu hidayete çağır. Çünkü o bütün bütün azıtıp sapıttı. İcabında daha başka mucizelerle de seni takviye edeceğiz. Değerli dostlarım, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dilinde biraz tutukluk vardı. Bunu düşünerek kardeşi Harun'un kendisine yardımcı olmasını istedi. Rabbimiz Celle Celaluhu Hazreti Harun'u da peygamberlikle vazifelendirdiğini bildirdi ve şöyle buyurdu. Kasas suresinin otuz beşinci ayetinde, Ya Musa, sen ve kardeşin Harun davanızın hak olduğuna delalet eden mucizelerimizle gidin. Emir ve nehilerden ibaret olan vahyimizi Firavun'a tebliğde asla yorulmayın ve kusur etmeyin. Firavun'a ikiniz beraberce gidin. Çünkü o bütün bütün yoldan çıktı ve iyice azıttı. Onun bu hali sizin hissiyatınıza dokunup da şiddetli davranmanıza sebep olmasın. Ona karşı gayet mülayim ve yumuşak söz söyleyin. Onu kızdırmayın ki sözünüzü dinlesin. Zikrettiğimiz delilleri tetkik ve tahkik etmesi sebebiyle veya Allah'ın azabından korkarak iman edebileceğini ümit ederek işe başlayın ki çalışmanız sonuç versin. Çünkü onun iman edebileceğinden ümit var olmazsanız tebliğ vazifesini hakkıyla yerine getiremezsiniz. Evet değerli dostlarım, Firavun'a karşı ne diyeceklerini, nasıl davranacaklarını da vahiy ile öğrenen Hazreti Musa aleyhisselam ve kardeşi Hazreti Harun aleyhisselam Allahu Teala'nın emrini yerine getirerek Firavun'un karşısına çıkıp onu hak dine davet ettiler. Firavun o zamana kadar duymadıkları sözleri büyük bir cesaretle söyleyen Allah'ın peygamberlerini hayretle dinlemişti. Ancak gururuna mağlup olarak hemen o mağrur ve münkir tavrını takınmış, peygamberlerin biz alemlerin Rabbinin Resulleriyiz sözlerindeki alemlerin Rabbi ifadesini kastederek şöyle demişti. Taha suresinin yirmi üçüncü ayetinde, peki ya Musa, senin şu Rabbul Alemin dediğin zatın mahiyeti nedir? Firavun'un niyeti öğrenmek değil, muhatabını müşkil vaziyete düşürmekti. Hz. Musa aleyhisselam mülayemetli bir üslupla sorunun mecraını değiştirerek şu cevap verdi. Taha suresinin yirmi dördüncü ayetinde, eğer siz idrak ve izan sahibi iseniz, alemlerin Rabbinin semavat, arz ve ikisi arasındaki mahlukların Rabbi ve idarecisi olduğunu anlarsınız. Taha yirmi dört. Bunun üzerine Firavun, görüyor musunuz? Ben ne soruyorum, o ne cevap veriyor deyince Hazreti Musa konuşmasına şöyle devam etti. Şuara yirmi altıncı ayette, alemlerin Rabbi sizin ve sizden evvel gelip geçen atalarınızın Rabbidir. Hazreti Musa böylece Firavun'a acizi mutlak içerisinde bulunduğunu, yani en büyük acizlik olan zamanı durduramamak durumuyla karşı karşıya olduğunu, zaman ipinin onun da boynuna dolandığını ve tıpkı ataları gibi günün birinde öleceğini anlatıyor. Ve böylelikle beli bir tarzda bu şekilde aciz biri iken nasıl ilahlık davası güttüğünü ima ediyordu. Firavun cevap veremeyince bu defa iftira atmaya kalkıştı. Peygamberlik iddia eden bu adam Mecnun'un biridir. Görüyorsunuz ki benim sorduğuma cevap vermeyip başka şeylerden bahsediyor. Hz. Musa ise kararlı bir şekilde tebliğe devam ediyordu. Evet ey Firavun, alemlerin Rabbi şarkın, garbın ve onların arasındaki mahlukların Rabbidir. Şuara yirmi sekiz. Bu ifadeler Firavun'un saltanatını temelinden yıkmaktaydı. Zira o devamlı surette en büyük Rab benim diye propaganda yapıyordu. Firavun Hazreti Musa ile Hazreti Harun'un ikna edici konuşmaları karşısında müthiş öfkelenmiş, sözle cevap veremeyince bu defa her zorbanın yaptığı gibi kuvvete başvuracağını ilan ederek şöyle demişti. İzzetime yemin ederim ki eğer sen başka bir ilah edinirsen seni zindana atıp hapsedeceğim. Şuara yirmi dokuz.
Hazreti Musa bu zalime cevaben şöyle dedi. Şuara otuzuncu ayet. Davamın doğru olduğuna delil olarak apaçık bir mucize getirsem de yine beni hapse mi atacaksın? Firavun bir an duraklamış ve eğer sözünde doğru isen şu mucize dediğin şeyi getir de görelim demişti. Bunun üzerine Hazreti Musa elindeki asayı yere bıraktı. Asa birden ejderha oluverdi ve yerde kıvrılarak gitmeye başladı. Firavun ve etrafındakiler dehşete kapılmışlardı. Onlar şaşkın vaziyetteyken Hazreti Musa aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın ihsanı olan ikinci mucizesini gösterdi. Esmer tenli olduğu için esmer olan elini koynuna sokup çıkardı. Eli bembeyaz nur gibi parlamaya başladı. Firavun şaşkınlık içerisinde adamlarına şöyle dedi. Vay canına! Şu herif amma da sihirbazmış. Sizi senelerce yaşadığınız yurdunuzdan çıkarmak için gurbet ellerde yıllarca durmadan sihirle uğraşmış. Ve doğrusu muvaffak da olmuş. Bu iki sihirbazı öldürsek mi yoksa başka bir ceza mı versek? Öldürmek Firavun için sıradan bir işti. O sırf keyfi olarak insanların ellerini ve ayaklarını çaprazlamasına kestirdikten sonra astırıyor yahut onları ellerinden ve ayaklarından kazıklara geriyordu. En çok zevk aldığı öldürme şekillerinden birisi de masum insanları çok derin kuyulara attırmak, onların düşerken bağırmalarını dinlemekti. Firavun adamları Hazreti Musa ile Hazreti Harun'u öldürdükleri takdirde onların inançları karşısında yenik düşüldüğünün anlaşılacağını, bu bakımdan ülkedeki mahir sihirbazların toplanmasından sonra halkın gözü önünde onların mağlup edilerek tesirlerinin kırılmasını tavsiye ettiler. Bu düşünce Firavun'un aklına yattı. Hazreti Musa'ya hitaben şöyle dedi. Taha suresinin elli yedi elli sekizinci ayetlerinde, Ya Musa, sihrinle bizi yerimizden, yurdumuzdan edip memleketimizi elimizden almak mı istiyorsun? Biz de senin sihrine mukabil bir sihir yapmadıkça bu dava bitmiş ve sen bize galip gelmiş sayılmazsın. Müsait bir yer ve zaman tayin et. Bir araya gelelim, herkes hünerlerini ortaya koysun. Hazreti Musa en yakın bayram gününün kuşluk vaktinde herkesin toplandığı bir meydanı müsabaka yeri olarak tayin etti. Kararlaştırılan gün geldi, belirtilen meydana mahşeri bir kalabalık toplanmıştı. Ülkenin en meşhur sihirbazları oradaydı. Sihirbazlar hünerlerini göstermeye başladı. Ellerindeki sihir aletlerini yere bırakınca bunlar süratle hareket eden yılanlar suretinde gözüktü. Halk korku içerisinde bu hadiseyi seyrederken Cenab-ı Hakk'ın vahyi üzerine Hazreti Musa elindeki asayı yere attı. O vakit asa kocaman bir ejderha oldu ve sihirbazların sihir aletlerinin hepsini yuttu. Hazreti Musa bu korkunç ejderhayı eliyle tuttu. O vakit asa haline geliverdi. Sihirbazlar bunun Allahu Teala tarafından ihsan edilen bir mucize olduğunu anlamışlardı. Derhal secdeye kapanarak Hazreti Musa'nın anlattığı alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'nın birliğini kabullendiklerini açıkladılar. Firavun öfkeden deliye dönmüştü. Hiddetle şöyle diyordu. Taha suresinin yetmiş birinci ayetinde, Nasıl olur da ben size izin vermeden Musa'ya iman edersiniz? Demek ki sizin akıl hocanız ve en büyüğünüz Musa idi. Size sihri o öğretti. Ben size şimdi gösteririm. Sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlamasına kesecek ve dar ağacında aleme ibret için hepinizi sallandıracağım. Benim aleyhime ittifak edip Musa'nın tarafını tutmanın ne demek olduğunu size göstereceğim dedi. Firavun'un bu tehditlerine aldırış etmeyen sihirbazlar bu zalime karşı şu cevap verdiler. Ey Firavun! Biz Hazreti Musa'nın doğruluğuna ve bizi yoktan var eden Rabbimize kesin olarak inandık. Artık senin yalancı olduğun meydana çıktı. Sen elinden geleni yap, nihayet alsan alsan dünya hayatımızı elimizden alabilirsin. Ahiretteki ebedi hayat ve saadetimiz bize kafidir. Biz Rabbimizin bundan önce işlediğimiz günahlarımızı affedeceği ümidindeyiz. Musa'ya inananların ilki olmakla da iftihar ediyoruz. Bu cevap Firavun'un yüzünde kırbaç gibi şaklamıştı. Şimdiye kadar hiç kimse karşısında böyle konuşmaya cüret edememişti. Hak dini seçen sihirbazları halkın gözü önünde idam ettirdi. Hanımı Asiye hanımın da tevhid dinini seçtiğini öğrenince onu da öldürttü. Daha sonra İsrailoğulları üzerindeki baskıları artırdı. Mabetlerin tamamını yıktırdı. Halkı namaz kılmaktan men etti. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şöyle ferman etti. Yunus suresinin seksen yedinci ayetinde Mısır'da kavminiz için bir takım evler edinin. Evlerinizi kıbleye dönük mescitler haline getirin ve namazınızı dosdoğru kılın. Bu emir üzerine Hazreti Musa'ya inananlar evlerini veya bir kısım evleri mescid haline getirerek gizlice namaz kılmaya devam ettiler. Zulüm artmaya, imtihan şiddetlenmeye başlamıştı. Hazreti Musa İsrailoğullarına cesaret vermek, onların imanlarını kuvvetlendirmek için onlara hitaben şöyle diyordu. Ey kavmim! Eğer siz gerçekten Allah'a iman ettiyseniz, ona ihlas ile teslim olmuş Müslümanlar iseniz, artık ancak ona güvenip dayanın. İsrailoğulları şöyle diyordu. Biz yalnız Allah'a güvenip dayandık. Ey Rabbimiz! Bizi zalimler güruhuna fitne mevzu yapma ve bizi o kafirler güruhundan kurtar. Yunus suresinin seksen dört seksen beşinci ayetlerinde ifade ediliyor. Firavun halkın gözü önündeki mağlubiyetten sonra bir müddet İsrailoğullarına dokunmamış, ancak daha sonra yakın adamlarının tahrikiyle baskı ve zulmü artırmaya başlamıştı. Fazla ileri gitmesini amcaoğlu Seman önlüyordu. Zira Seman da Hazreti Musa'ya gizlice iman etmişti. Zulmetmekten zevk alanlardan biri olan Firavun'un veziri Haman ise daha sert tedbirler alınmasını istiyordu. İki zalim kafa kafaya veriyor, masum insanları ezmek için yeni usuller deniyorlardı. Bir gün Firavun Haman'a şöyle dedi. Ya Haman, benim için bir rasat kulesi yap da Oradan semavatı rasat edeyim. Musa'nın dediği gibi bir Rab varsa ona muttali olayım. Çünkü muhakkak ben Musa'yı yalancılardan zannediyorum. Mü'minun suresi otuz altı otuz yedinci ayetinde ifade ediliyor. Her münkir gibi, inkarcı gibi Firavun da aklı gözüne inmişti. Görmediğine inanmak istemiyordu. Halbuki gözünün önünde her gün gördüğü Rabbimizin varlığına ve birliğine işaret ve delalet eden ve ispat eden binlerce, yüz binlerce delil vardı. Kainat kitabında renkli bir sayfa olan bahar mevsiminde tabiatın canlanıvermesi başlı başına bir delildi. Hiçbir çiçeğin diğerine, hatta hiçbir otun diğerine benzememesi, her insanın diğerinden farklı surette oluşu ehadiyete bir delildi. Değerli dostlarım, Firavun zulmünü artırdıkça artırıyordu. Cenab-ı Hak Firavun'u ve onu destekleyenleri ikaz için Mısır'da kıtlık, kuraklık meydana getirdi. Bundan ders alınmayınca Nil nehrini taşırdı. Bundan da ders alınmayınca Mısır ülkesine çekirgeleri musallat etti. Çekirgeler her tarafı işgal etti. Bütün mahsulatı yiyip bitirdi. Çekirge afetinden sonra bu defa her yeri bitler istila etti. Bundan sonra Mısır'ı kurbağalar istila etti. Evler, sokaklar, hatta yatak odaları kurbağalarla doluverdi. Mısırlılar her musibette Hazreti Musa'nın yanına geliyor, ondan dua etmesini istiyor. Hazreti Musa'nın dua etmesi üzerine Cenab-ı Hak musibeti ortadan kaldırıyor. Ama musibet kalkar kalkmaz yine inkarlarına ve zulümlerine devam ediyorlar. İnkar ve nankörlük devam edince bu defa Nil dahil Mısır'ın bütün suları kana dönmüştü. Halk içecek bir damla su bulamaz olmuştu. Halk yine Hazreti Musa'ya müracaat etti. Hazreti Musa yine dua etti, sular eski haline döndü. Değerli dostlarım, Hazreti Musa bir yandan Firavun'un zulmüne karşı müminlerin kuvve-i maneviyesini muhafazaya gayret ederken, bir yandan da münafıkların fitnelerini bertaraf etmek için uğraşıyordu. Bu münafıklardan biri de Karun idi. Bir yandan Hazreti Musa'ya iman ettiğini söylerken, öte yandan Firavun'la işbirliği yapıyordu. Hazinelerinin anahtarlarını develer taşıyacak kadar zengin olmasına rağmen fakirlere ufacık yardımda bulunmaktan bile çekiniyor. Ben bu serveti kendi ilmim ve gayretimle elde ettim, başkasının ne hakkı var ki onlara ihsanda bulunayım diyordu. Cenab-ı Hak işte bu münafığı bir gün sarayı ve hazineleriyle birlikte yerin dibine batırmıştı. Değerli dostlarım, Firavun saltanatının sallandığını ve yıllar önce gördüğü rüyanın tahakkuk etmek üzere olduğunu görmüştü. Artık kararını vermişti. Bütün İsrailoğullarını öldürtecekti. O bu kararı vermişken Cenab-ı Hak da Hazreti Musa'ya aleyhisselam bütün İsrailoğullarını yanına alarak yola çıkmasını vahyetmişti. İlahi emir gereği gece yarısı yola çıkılacaktı. Hazreti Musa İsrailoğullarına haber saldı.
Ve bir gece yarısı altı yüz bin İsrailoğlu ile birlikte Arz-ı Mukaddes'e doğru yola çıktı. Firavun bu yolculuğu öğrenir öğrenmez etrafa haber saldı. Eli silah tutan herkesi topladı. Bütün askerlerini de alarak İsrailoğullarının peşine düştü. Hazreti Musa ile İsrailoğulları Kızıldeniz kenarına vardığında Firavun'un ordusu da uzaktan gözükmüştü. İsrailoğulları endişe içerisindeyken Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya asasını denize vurmasını vahyetti. Hazreti Musa asasını denize vurunca deniz yarıldı ve önlerinde kupkuru on iki adet yol açılıverdi. Önlerinde kupkuru on iki adet yol açılıverdi. on iki sülale bu yoldan geçip gitmeye başladı. Tam karşı sahile ulaşmışlarken Firavun ve ordusu da deniz kenarına yetişti. Firavun'un askerleri hayretten dona kalmıştı. Firavun onları kışkırtarak harekete geçirdi. En önde kendisi atını ileri sürdü. Bütün ordu yola koyulmuşken ve hepsi tam denizin ortasında iken dağlar gibi havaya kalkmış dalgalar birbirine kavuşuverdi ve binlerce askeri yutuverdi. Firavun boğulmak üzereyken cehennemdeki yeri kendisine gösterildi. Bunun üzerine iman etmek istedi ve kendinden başka ibadete layık bir mabud olmayan ve kendisine Beni İsrail'in de iman etmiş olduğu Rabb'a ben de iman ettim, Rabbe ben de iman ettim ve ben de Müslümanlar zümresindenim dedi. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla ona şöyle nida etti. Yunus suresinin doksan bir ve doksan ikinci ayetlerinde bu husus şöyle ifade ediliyor. Şimdi mi aklın başına geldi ey asi? Halbuki hayatın hep zulüm ve isyanla geçti. Yeryüzünü fesada verdin. Artık iman etmenin faydası yoktur. İmanın da makbul değildir. Şu kadar var ki bugün senden sonra istikbalde gelecek olanlara ibret ve alamet olması için senin bedenine necat verip, kurtuluş verip sular içinde kaybolmana mani olacağız. Bununla beraber insanların çoğu bizim ayetlerimizden gaflet etmekte devam edeceklerdir. Evet dostlarım, tıpkı Kur'an-ı Kerim'de haber verildiği gibi Firavun'un cesedi asırlarca sonra Kızıldeniz kenarında bozulmamış vaziyette bulunmuştur. British Müzesi'nde teşhir edilen bu cesedin tüm organları yerli yerindedir. Öyle ki başında sararmış saçları ve yüzündeki sakallar bile görülmektedir. Cesetlerin çürümemesi için iç organlarının çıkarılıp mumyalanmaları usulü meşhurdur. Halbuki bu ceset mumyalanmış da değildir. Cenab-ı Hak zulmün müşahhas sembolü olan Firavun'un cesedini ibret alem için muhafaza etmiş ve işte Kur'an-ı Kerim'de haber verdiği üzere insanların ibret nazarlarına seri vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de tafsilatlı olarak bahsedilen Firavun'un maceralarından alınacak çok dersler vardır.
Kur'an Firavundan, Nemrut'tan bahseder çünkü beşerin bir kısmı ya Firavundur ya Nemrut. Habis ruhların da, peygamberlerin mesleğinin de her asırda, her zamanda temsilcileri vardır. Hazreti Musa ile mücadele eden Firavun ölüp gitmiştir ama o Firavun'un mesleğini devam ettiren, Allah'ın dinine savaş açan Firavuncuklar her zaman ola gelmiştir. İmtihan gereği Firavun olacaktır. Her zaman da ilahi kanun tecelli edecektir. Bu gerçeğin en müşahhas misali ikinci Ramses'tir. Yani cesedi müzede teşhir edilen Firavun'dur. Değerli dostlarım, Rabbim zulmetmekten, zulme uğramaktan, zalimlerin şerrinden, zalim olmaktan bütün dinleyicilerimizi, dostlarımızı muhafaza buyursun. Zalim olmaktansa mazlum olmak, mazlumlarla beraber olmak, mazlumun duasını almak en güzel hadisedir. Allah insana irade vermiştir. Bu iradesiyle ya zalim olur, zalimin yanında olur ya da mazlumların yanında mazlum olarak Rabbimizin rızasını kazanır. Peygamberlerle, Hazreti Musa'larla, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle birlik ve beraberlik içerisinde cennette ebedi hayat sürer. Zalimlerin akıbeti olan cehennemden kendini korumuş olur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.